Önümüzdeki günlerde Şeyhşamil Mahallesi'ne Sağlık ve Kültür Merkezi'ni kazandırmış olacağız. Sivas Belediyesi ile Sağlık İl Müdürlüğümüz arasında bir protokol gerçekleştirdik. Şehrimizin en büyük mahallesi olan Şeyhşamil Mahallemize bir tane aile sağlığı merkezi, bir tane sağlıklı hayat merkezi, bir tane de yüz on iki acil müdahale merkezi olmak üzere üç merkezi inşallah kazandıracağız. Şeyhşamil Mahallemize ben hayırlı olmasını temenni ediyorum. Sivas Belediyesi ile Sağlık İl Müdürlüğümüz arasında böyle bir protokolün yapılması kurumlar arasındaki işbirliğinin de ne kadar güçlü olduğunu göstermesi açısından da çok anlamlı bulduğumu da ifade etmek istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Bakanlığımız sağlık politikaları gereği ilimizde sağlıklı hayat merkezi sayısını dörde çıkarma planımız mevcut. İkincisini sizlerin desteğiyle hayata geçireceğiz. İlimizin büyük bir mahallesi, aile sağlığı merkezini de hayata geçirirsek vatandaşlarımız çok daha rahat ve kaliteli bir sağlık hizmeti alacaklar. Aynı zamanda acil vakalara müdahale etmek adına acil sağlık hizmetleri istasyonumuzda son derece modern ekipmanlarla yedi gün yirmi dört saat vatandaşımızın hizmetinde olacak. Destekleriniz için teşekkür ediyoruz.